Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. 2024 kpss süreci artık an itibariyle geride kaldı ve 2025 kpss süreci başladı. 2025 kpss sürecinde sizlere bir yol haritası oluşturması açısından 2024 KPSS'de Türkiye derecesi yapmış çok değerli bir kardeşimiz bugün benim hocam stüdyolarına konuk oldu. Değerli kardeşim Emre Çivici'ye hepiniz adına hoş geldiniz demek istiyorum. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam. Sağ olun davetiniz için.
Ne demek? İyi ki geldin. Var olasın.
Teşekkür ederim.
Emre kardeşim 2024 KPSS'de İngilizce öğretmenliği için yapılan eğitim bilimleri, genel kültür genel yetenek ve öğretmenlik alan bilgisi testi toplamında yani P121 puanında Türkiye ikincisi oldu ve bu deneyimlerini, bu sürecini, yaptığı hatalarını, belki doğrularını ya da sınav sürecine dair yaşadığı şeyleri sizlerle paylaşabilmek ve bundan sonraki senelerde sınav sürecinde yol yürüyecek arkadaşlara yardımcı olabilmek amacıyla burada. İsterseniz hemen hiç zaman kaybetmeden sevgili Emre kardeşimle çalışmamıza, konuşmamıza başlayalım istiyorum. Hemen Emre'cim sana ilk sorumu sormak istiyorum.
Tabii hocam. Tabii hocam, buyurun.
Önce tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki hayatına da başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ olun hocam.
Şimdi Türkiye ikincisi oldun İngilizce öğretmenliği için.
Evet.
Öncelikle puanın kaçtı P121 için?
93 puan hocam.
93 puanla P121'de Türkiye ikincisi oldun.
Evet hocam.
Çok güzel. İkinci sorum biraz şununla ilgili olacak. Son sınıfta mıydın yoksa ara vermiş miydin?
Hı hı.
Yani okul bittikten sonra mı tekrar kpss hazırlanmıştın? Yoksa hayır ben hem okudum hem kpss hazırlandım. Hangisi?
Hocam Hacettepe öğrencisiydim ben. Bu sene mezun oldum.
Hı.
Okulla birlikte götürmek istedim.
Çok güzel. Yani sen okulla beraber kpss sürecini yürüttün.
Aynen hocam. Ekim'de ciddi şekilde çalışmalara başladık.
Hı hı.
Eylül'de de o bir ay boyunca böyle ısınma turları 3 saat, 5 saat arası.
Hı hı.
Ekim'de ciddi şekilde sürece başladık hocam.
Yani sen 2023 Eylül'de aslında başladın sürece.
Evet hocam.
Ekim'de hızlanmaya başladın.
Hı hı.
Ondan sonra da aynı tempoyla devam ettin.
Aynen öyle hocam.
Peki çok sorulan bir soru var. Ben bunu sana sormak istiyorum.
Hı hı.
Okulla beraber çoğu genç kardeşimiz, kpss hazırlanan birçok genç kardeşimiz, özellikle öğretmenlik sınavına hazırlanan birçok genç kardeşimiz okulla beraber bu süreç yürümüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Okula mı odaklanalım, sınava mı odaklanalım sorusunu çok soruyorlar. Sen nasıl hem okulu hem de sınavı götürdün?
Hı hı.
Bu birinci sorum. İkinci sorum da şu. Birçok açıklama yapıldı biliyorsun 2024 sürecinde.
Hı hı.
İşte öğretmen atamaları şöyle oldu, bundan sonra şöyle olacak, böyle olacak, atamalarla ilgili ciddi belirsizlikler olacak, problemler olacak.
Hı hı. Evet.
Bir sürü açıklamalar oldu, bir sürü olumsuz açıklamalar oldu.
Hı hı.
Sorum şu, bu olumsuzluklardan kendini nasıl korudun?
İki tane sorum var. Bu soruya cevabını rica edeyim.
Şimdi hocam önce birinci sorunuzla başlayayım.
Hı hı.
Hocam ben zaten KPSS'yi deneyeceğimi bildiğim için yaz okulunda ve 3. sınıfta üstten ders almıştım. Dolayısıyla ders yüküm çok hafif olduğu için haftada bir gün okula gidiyordum, bir gün staja gidiyordum. Dolayısıyla KPSS için ciddi şekilde vakit ayırabildim. Günlük çalışma saatime gelecek olursak hocam Ekim'den itibaren 5 saatle 7,5 saat arası çalıştım. Tabi zaman zaman özellikle son ay, son 2 ay 8 saat, 8,5 saat oldu. Ama bunun süresi çok azdır. Yani genel anlamda 7-7,5 saati geçmedim hocam. Arkadaşlara tavsiyem şu olur. Eğer ders yükleri fazlaysa iki şekilde yapabilir hocam. Birincisi okuldaki ortalamalarından biraz feragat edip ciddi şekilde sadece geçecek şekilde çalışmaları ve tamamen KPSS'ye odaklanmalı olur. Eğer bunu yapmak istemiyorlarsa, okulda da başarı sürdürmek istiyorlarsa günde 6-7 saat değil de atıyorum 3-4 saatte onlar için en önemli şeyleri yapmaları. Atıyorum alan %50 olduğu için mutlaka o 4 saatin 1-1,5 saati alan olmalı. Ya da işte atıyorum tarih çok uzun olduğu için 1 saat mesela her gün tarihe bakabilirler. Tamamen onların isteklerine göre şekillenebilir yol haritaları. Şeye gelecek olursak hocam, bu olumsuzluklarla nasıl mücadele ettiğin konusuna. Şimdi hocam biz zaten 2024 tayfa olarak mülakatın olacağını biliyorduk. Hep biz ama şey diyorduk ya kalkar işte olmaz. Hep bir ümit vardı sizin açıklamalarınız, işte değerli hocalarımızın desteği vesaire. Hep bu şekilde zaten kafamızda bir içsel motivasyonumuz vardı. Fakat süreç içerisindeki azalımların olacağı, akademinin olacağı tabii ki bizi de etkiledi. Yani ben bazı süreçlerde 1-2 hafta çok az verimle çalışabildim. Bazı süreçlerde hiç çalışamadım. Burada hem hocalarımızın desteği, hem yakın arkadaşlarımızın desteği ve şu oluyor hocam. Hani 2-3 ay ya da 3-4 ay ciddi şekilde emek veriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya tamam bu kadar emek verdim bari sonunu da getireyim. Hani kendim başardım ya da başarmadım en azından benden kalksın benim vicdanım rahat olsun diyorsunuz.
Bravo.
Ailene karşı bir sorumluluğun oluyor. Ailen sana maddi manevi destekte bulunuyor. Dolayısıyla diyorsun ki 3 aydır zaten mülakatı bilerek hazırlandıysan bundan sonra da pes edemezsin. Elinden geleni yap. Bu şekilde tabii ki dediğim gibi süreç boyunca çok ciddi düşüşlerim oldu benim de hocam. 1-2 hafta olabilir, 3-4 gün olabilir. Her açıklamada ümitsizliğe kapıldık. İşte derece yapman lazım. Kendini garanti bir kota yapman lazım. Bunun çok ciddi şekilde baskısı oldu. Ama dediğim gibi hani o kadar maddi manevi emek veriyorsun. Bir yılını feda ediyorsun. Hani sonunu getirmek istedim hocam.
Sen de hep bu şekilde kendini aslında zinde tuttun. Yani ben emek verdim, son ana kadar geleceğim diye düşündün ve sürekli olarak modunu yüksek tuttun.
Tabii hocam.
Gerçekten tebrik ederim.
Tabii aynen öyle hocam.
Peki şunu sorayım. Hacettepe Üniversitesi'nde 4. sınıftaydın.
Hı hı.
Ailenle birlikte mi yaşıyordun? Yoksa yurtta ya da bir öğrenci evinde mi kalıyordun?
Tabii. Tabii.
Ha?
Ailemle birlikte yaşıyorum hocam. Benim özellikle burada anneme çok büyük teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hocam ben disiplin sağlamak için kahvaltı süremi, akşam yemeği süremi ve gün içerisindeki mola saatlerimi hep belirliyordum. Yani benim kaçta ders çalışacağım, kaçta kahvaltı yapacağım, akşam yemeği yiyeceğim hepsi benim belliydi. Dolayısıyla ben hiçbir zaman şöyle olmadım. Ya hadi kalkıp da ders çalışayım olmadı. Ne zaman çalışacağım, ne zaman uyanacağım hep belliydi. Çok sistematik ve kendi programım çerçevesinde gittim hocam.
Çok güzel. Yani aile evinde aslında ailen de sana bu konuda çok destek oldu.
Çok destek oldu tabii ki hocam.
Vallahi tebrik ederim.
Peki herhangi bir kurs ya da dershane yardımı aldın mı? Yoksa sadece bu süreci işte YouTube ya da online platformlar üzerinden mi götürdün?
Hı hı. Hocam, tabii.
Yani yüz yüze bir dershane desteği aldın mı? Aslında soru bu.
Hocam orada soru çözüm vesaire şeklinde oldu.
Hı
Ama daha çok online eğitim, özellikle alanda online eğitim ve YouTube'la gittik.
hı.
Tabii yüz yüze de hani Ankara'da vesaire fırsatlar olabildi. Denemeler, Türkiye geneli denemeleri vesaire.
Hı hı.
Ama genel anlamda yüz yüze ve işte atıyorum online YouTube şeklinde ilerledik hocam.
Yani YouTube artı online ağırlıklı gittin. Demek ki yani bu süreçte şunlar bir bahane değil, değil mi?
Evet hocam.
Doğru anlıyorum. Ben 4. sınıfım, çalışamıyorum, bir bahane değil.
Hı hı. Değil hocam.
Benim mutlaka dershaneye gitmem gerekiyor, bir bahane değil. Yani sen aslında iyi bir programlama dili oluşturabilirsen kendine ve yeteri kadar motive olabilirsen, kendi kendini motive edebilirsen aslında demek ki bu sınavlarda derece yapmak, başarılı olmak çok da bir hayal değil.
Evet. Hı hı. Değil.
Ki sen bence bunun en iyi örneklerinden bir tanesisin.
Teşekkür ederim. Hocam dershanenin şöyle bir avantajı olabilir.
Hı hı.
Sınıf ortamı olduğu için işte rakip de olsa arkadaşlarını görüp motive sağlıyorsun. Ben yalnız değilim. İşte benimle beraber mücadele verenler oluyor. Ama evde ya da işte atıyorum online şekilde aldığınızda çeşitli demotive edici süreçler olabilir.
Hı hı.
İşte süreçte yalnızım, evde hapsoldum, sosyalleşemiyorum vesaire. Hani arkadaşlarım burada kendilerini eksi artılarını bilip, kendi karakter özelliklerini bilip yol haritası çizmesi lazım.
Çizmeliler. Peki bu süreçte senin söylediğin neredeyse Eylül başlangıç dedin.
Hı hı, hı hı.
Neredeyse bir Eylül geldik. Bir yıl yani.
Evet hocam.
Bu bir yıllık hayatında, sosyal hayatından, ne bileyim işte akıllı telefon kullanımından, duygusal bir ilişkinden, gezmenden, tozmandan, hayata dair bir şeylerden çok fazla feragat ettin mi?
Hı hı.
Yoksa o programlamanın içerisinde bunlara da yer verdin mi?
Verdim hocam. Şöyle, zaten benim haftada yarım gün ya da bir gün kesinlikle kendime ayırdığım bir vakit oluyordu.
Hı hı.
Ve her günde 1-2 saat kendime ayırıyordum. Bunu illa dışarı çıkmak, arkadaşlarla takılmak olarak demeyelim ama film izlemek olabilir, müzik olabilir, yürüyüş olabilir, atıyorum spor yapan arkadaşlar için fitness olabilir. Mutlaka kendilerine bir alan yaratmaları lazım. Ama şu var, ciddi şekilde sosyalliği azalttım hocam. Yani atıyorum normalde haftada 2 kere buluşuyorsam ya da 4 kere buluşuyorsam bu yarı yarıya, hatta belki de bazı zamanlar yarıdan daha az bir süreye indi.
Azalttın. Baya baya azalttın.
Tabii hocam.
Daha ağırlığı tamamen. Zaten söylediğin yani günlük 6-6,5-7 saat derse çıkıyorum demek zaten çok ciddi anlamda derse ağırlık verdiğin anlamına geliyor.
Tabii. Tabii hocam.
Peki hazırlık sürecine, KPSS hazırlık sürecine sen Eylül dedin ama 3.
Hı hı.
sınıftan ya da 2. sınıftan KPSS'ye dönük bir hazırlığın var mıydı? Yoksa hayır ben 4. sınıfta Eylül ayında başladım ve oradan bu zamana kadar mı getirdim diyorsun?
Hiçbir hazırlığım yoktu hocam.
Hiç hazırlık.
Sadece hani biliyorduk işte alan var %50. Süreci biliyordum sadece ama hiçbir çalışmam olmadı.
Hı hı.
Bu şekilde Eylül'de başladık.
Eylül'de başladın, bir senede çok iyi bir derece. Bu mezuniyet etkinlikleri, partiler falan bunlara 4.
Hı hı.
sınıflar çok önce hazırlanmaya başlıyorlar ya.
Tabii.
Sen katıldın mı?
Yok, katılmak istemedim hocam ben.
Katılmak istemedim.
Katılmak istemedim ben.
Yani Sınav hazırlığından dolayı mı katılmak istemedin?
Hem öyle hem de özel sebeplerden dolayı hocam.
Özel sebeplerden katılmak istemedim.
Aynen.
Evet. Peki 2025 kpss süreci aslında tam senin başladığın dönemde şu anda gençler için başladı.
Hı hı. Evet hocam.
Yani artık Eylül başı geliyor neredeyse ki sınav hazırlık süreci için başlangıç diyebileceğimiz dönem. 2025 KPSS hazırlanan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, meslektaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı? Uyarmak istediğin bir şey var mı?
Hı hı.
Ne bileyim, şöyle yapın ya da şöyle yapmayın diyeceğin şeyler var mı?
Hocam şimdi öncelikle ataması hala fazla olan alanlar için biraz da konuşayım. Mesela İngilizce öğretmenliği 968 kişi falan verildi.
Hı hı.
Bizim için her zaman diyorduk ki ilk 500 önemli. Hani arkadaşlarımıza psikolojik rahat olsun diye. Dolayısıyla bu dereceyi elde edebilmek için 3 oturuma mutlaka gitmek suretinde. Yani hep bizim İngilizce için özellikle matematik yapamadığımız için eğitim çalışalım, ÖABT çalışalım. Genel kültür 20-30 net beni kurtarır. Evet bu doğru. Genel anlamda bu yetiyor hocam. Alan ve eğitiminiz cidden çok iyiyse. Ama artık atamalar çok sıkıntıya girdiği için ve cidden derece yapma zorunda olduğumuz için 3 oturuma dengeli götürmek şartında zorundalar.
Bravo.
Mesela ben 6 saat çalışıyordum ya hocam günlük. 2 saat alan, 2 saat eğitim, 2 saat genel kültür şeklinde çalışıyordum. Yani hiçbir zaman, hiçbir günümde sadece alan, sadece eğitim ya da işte atıyorum sadece tarih, coğrafya gibi 8 ay boyunca herhangi böyle bir günüm olmadı yani.
Yani çok güzel bir programlama şekli geliştirdin kendine.
Tabii.
Peki sence konu mu, soru mu? Yani hangisi daha önemli? Biz hep kpss çalışırken konu evet çok önemli tabii ki, bir şey bilmeden soru çözemezsin zaten.
Tabii. Hı hı.
Ama biz hep soru çözme olayına daha fazla ağırlık verin.
Hı hı.
ÖSYM'nin dilini anlayalım, soru çözme pratiğimizi geliştirelim istiyoruz diyorum.
Hı hı.
Sence bu derece yaparken konu mu, soru mu?
Hocam burada 3 oturumu götürdükleri için bence bunu dengeli götürmek çok zor soru. Neden? Şimdi ben hocam Ekim'de tarihe başladım. Çok yavaş ilerledim 3 oturumu dengede götürdüğüm için. Şubat'a doğru bitirdim. Coğrafyaya Mart'ta başladım. Mayıs başında bitirdim. Eğitime Ekim'de başlayıp yani Eylül'de Ekim'de başlayıp Mayıs başında bitirdim. Ama bunu yaparken çok az ilerlememe rağmen hem olabildiğince bütün bitirdiğim derslerden düzenli tekrar yaptım ve alanı da ihmal etmedim. Yani şunu demek istiyorum. Ben Mayıs'a geldiğimde diğer arkadaşlara göre 3 oturumdan da çok az soru çözmüştüm. Bu doğru ama 3 oturumda da bilgi olarak diğer arkadaşlara göre daha sağlamdı ve çözdüğüm soruların %80'i de genel anlamda 3 oturum için doğruydu.
Çok güzel. Sen her şeyi zaten kafanda bence çizmiş, planlamış, götürmüşsün.
Tabii hocam.
Peki şimdi 2024 atama sürecini artık bekliyorsun.
Hı hı, doğrudur hocam.
Tabii ki rahatsın. Yani ikinci olmasa bir rahatlık vardır tabii ki.
İlla ki hocam tabii ki. Tabii hocam illa ki.
Şimdi 2024 atama sürecini bekliyorsun.
Hı hı.
İnşallah tabii ki çok iyi sayılar elde ederiz.
Çok sağ olun hocam.
Maalesef bir belirsizlik de oluşuyor ama inşallah çok iyi sayılar olur.
Senin bundan sonraki hedefin ne? Yani bence şunu diyor musun? Ya hayatımdaki bence çok büyük bir eşiği atlattım.
Hı hı.
Yaşım 22 idi değil mi senin yaşın?
22 hocam, evet.
22 yaşındasın. Hayatımda çok önemli bir eşiği atlattım. Bundan sonra artık bu eşikten sonra hayatımda başka bir hedefim var dediğim bir şey var mı? Bir hayalim var mı mesela?
Hocam kısa vadede öncelikle yüksek lisans düşünüyorum iyi bir üniversitede. Daha sonra bizim İngilizce öğretmenleri için yurt dışında öğretmenlik yapabilmemiz için çeşitli sertifikalar var. Ücretli sertifikalar. Bunları kesinlikle bu önümüzdeki 4-5 senede almak istiyorum. Almancam var. Onu C1 seviyesine getirmek istiyorum. Uzun vadede de hocam olabildiğince iyi bir öğretmen olmak, olabildiğince arkadaşlarıma, öğrencilerimize yardımcı olmak istiyorum.
Maşallah, tebrik ederim. Peki nereye atanmak istiyorsun? Biraz da böyle bir soru sorayım.
Hocam şu anda Akdeniz bölgesi hedefimde.
Akdeniz.
Tabii ailem yani daha çok Sivas'ta falan hani o civarlarda <laughs> kalmamı istiyor, yakın olmamı istiyor ama benim aklımda Akdeniz var hocam.
Ha. Akdeniz bölgesi. İnşallah Akdeniz bölgesi tercihlerde, atamalarda açılır.
İnşallah hocam.
Gönlüne olur.
İnşallah.
Peki sınav hazırlık sürecinde keşke şunu da yapmasaydım dediğim bir şey var mı?
Hı hı. Var hocam.
Ne?
Evet. Hocam hoca önerilerini alıyoruz. Çeşitli Telegram gruplarında olsun, Instagram, sosyal medyada olsun.
Evet.
Burada şu hoca çok popüler diye onu dinliyoruz doğal olarak. Sürü psikolojisine giriyoruz. Ama hoca bize hitap etmeyebilir. Burada bizim hemen onu fark edip ya bu hoca bana göre değil, hemen farklı bir hocaya kaymamız lazım. Ya da işte atıyorum kendin keşfettiğin bir hocayı yaparsın. Doğru hoca dersin ama mesela soru bankasına geçtiğinde o hocanın yetersiz olduğunu fark edersin. Burada hemen bir B planı, farklı hoca olabilir, konu anlatım olarak farklı bir yayın evi olabilir. Burada hemen arkadaşların müdahale etmesi gerekiyor. Ve ben 3 oturumda hocam konu anlatımları geç bitirdiğim için 3 oturumda da yaklaşık 24-25 deneme bitirdim. Ama bunları çok ciddi şekilde analiz ettim. Yani arkadaşlar benim işte Mayıs ayı başında bitti konu olarak tüm çalışmalarım. Bunu mesela Mart'a ya da Nisan'a kaydırabilirlerse daha fazla deneme çözebilirler.
Çok güzel.
Yani ben oturum başı 21, 25 deneme çözdüm. Arkadaşlar bunu 40 deneme yapabilir. 50 deneme yapabilir. Eğer Mart'ta ya da Nisan'da konu olarak çalışmalarını bitirirlerse.
Konuyu biraz o zaman erken bitirmeni öneriyorsun ve ağırlıklı olarak deneme çözmeni öneriyorsun. Çok önemli bir noktaya temas ettim bence. Bu deneme analizi olayı var ya, bence çok değerli.
Hı hı.
Ben de bunu sürekli anlatmaya çalışıyorum ama derece yapmış birinden duymaları bence çok daha önemli.
Tabii.
Deneme analizi dediğin şeyi sen nasıl yaptın?
Tabii.
Yani şöyle genelde bizde A doğru, yanlış, geç gibi mantık oluyor. Senin deneme analizi mantığın neydi?
Tabii. Hocam benim hazırladığım 3 oturum için çizelge vardı. Deneme takip çizelge. Bunlar basit A4'e Word üzerinden hazırladığım basit işlemler. İşte mesela İngilizce için bizim sınavımızda 5 alan var hocam. Arkadaşlar bilir. 5 alanı işte doğru sayısı, yanlış sayısı, net sayısı. Ve denemenin genelinde de kaç soru çözdüm, kaç netim var, kaç doğrum yanlış. 3 oturum içinde o 25 denemeyi bu çizelgeye aktardım.
Ve özellikle son ay hocam seri denemelere geçtiğimizde 3-4 denemede bir alıyorum mesela, tarihe bakıyorum. Tarih netim düşmüş ya da çıkmış. Hemen tarihten bir tekrar. Ya da işte atıyorum eğitim üzerinden gidelim. Rehberlik sizin alanınız olduğu için. Rehberlik son 5 denememe bakıyorum hocam. Rehberliğim genelde 10 net. Örnek veriyorum 2 soru kaybım var. Hemen rehberlikte mutlaka bir tekrar yapıyorum. Ya da ölçme diyelim. Ölçmede soru kaybım yok. O zaman ölçmenin tekrarını yapmıyorum. Yani arkadaşlara tavsiyem mutlak suretle bu deneme çizelgelerini kendileri oluşturmaları. Zaten internette de şablonları var. Biraz araştırmaları gerekiyor. Tekrara gelecek olursak da hocam özellikle genel kültür, genel yetenekte her şeyden sonra, her denemeden sonra tarih ve coğrafyada beğendiğim sorularla ilgili konu tekrarını yapıyordum. Ya da beğendiğim soruları özellikle son 2 ay bir deneme soru şeyim vardı, defterim vardı. Oraya aktarıyordum. Bunu zaman zaman okudum hocam.
Çok güzel. Peki eğitim bilimlerinde kaç soru bankası bitirdin? Mesela her ders için, örneğin rehberlik dersi için. Kaç soru?
Hı hı.
Bir soru bankası mı bitirdin? 25 deneme çözdüm dedim mesela branş eğitim bilimleri alanında.
Hı hı. Hı hı.
Soru bankası anlamında eğitimde kaç soru bankası, genel kültürde kaç soru bankası, ÖABT'de kaç soru bankası bitirdin?
Hı hı. Tabii. Hocam şöyle söyleyeyim. Öncelikle çıkmış tüm soruları ben çözmedim.
Hı hı.
O kitapçı, o soru bankalarımız var her yayın evinde. Onu aldım ama onun %60'ını falan bitirdim. Çıkmışları ben çözmedim. Genel anlamda daha kolay oluyor diye. Ders bazında düşünürsek de hocam bazı derslerden bir ya da 1,5 soru bankası, bazılarından da bir soru bankası bitirdim. Dediğim gibi ben çok fazla soru çözmesi taraftarı değildim. Az çözeyim ama her gün maruz kalayım. Yani ben pazartesinden pazara kadar hocam her gün 3 oturuma da maruz kaldım. O şekilde çalıştım.
Tamam. Çok güzel. Peki 2025 sürecinde gençlere söylemek istediğin, ne bileyim aktarmak istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Tabii. Hocam özellikle şu var. Derse başlamadan önce bir saat atıyorum pazartesi gelişim psikolojisi çalıştılar. Salı günü tekrar gelişime devam etmeden önce önceki günü 15 ya da 20 dakika en fazla üst limit olarak bunu mutlaka tekrar etsinler. Bu çok güzel olur. Eğer bunu yapmaktan gözleri korkuyorsa, ya ben hocam bir saat zaten çalışacağım eğitime, vaktimi kaybetmek istemiyorum, ilerlemek istiyorum derlerse de ya haftalık tekrar yapabilirler ya da gün sonunda en fazla 90 dakika olmak, altını çiziyorum 90 dakika olmak üzere tüm derslerin gün sonu tekrarını yapabilirler.
Çok güzel. Tebrik ederim. Evet değerli arkadaşlar, değerli Emre kardeşim bugün bizlerle beraberdi. Bu zorlu süreçte aslında yaşadıklarını, hatalarını, hataları da çok yokmuş gerçi ama daha çok doğrularını bize çok güzel bir şekilde anlattı.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Benim bu süreçte artık tabii yıllar geçti ama bizim bu süreçte en çok gördüğüm noktalardan bir tanesi Çabuk yılıyoruz, çabuk yoruluyoruz, çabuk üzülüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Haklılar, gerçekten açıklamalar bizim bile moralimizi bozuyor.
Tabii.
Ama kendine inanırsan, iyi bir planlama yaparsan, hedefini çok net biçimde en başında tutarsan ve anladığım kadarıyla zaten ailen, yani çevren de sana bu konuda ciddi biçimde destekçiyse bazı şeyler bahanelerin arkasında kalabiliyor.
Hı hı.
Yani sen artık herhangi bir şekilde açıklamalara kulağını kapatmayı öğretmek zorundasın.
Hı hı.
Açıklamalara zihnini odaklamamak zorunda olduğunu bilmek zorundasın. Ve sen artık şunu yapmak zorundasın. Ben bu sürece başlayacağım. Evet, bu süreç zor bir süreç. Kesinlikle kolay bir süreç değil.
Tabii hocam.
Zor bir süreç. Ama bu zor bir süreç için ben bir sene boyunca bu işe emek vereceğim. Gerçekten zaman ayıracağım. Doğru çalışacağım. Doğru çalışabilmek için elimden geleni yapacağım. Plansa plan, yayınsa yayın, dershane ise dershane, YouTube'sa YouTube ya da online eğitimse online eğitim, hiç fark etmez.
Tabii.
En başından itibaren hedefini koyup belirlediğin plan doğrultusunda devam edersen, hayatındaki bazı şeylerden feragat edersen, fedakarlık yaparsan, ki bunu bir sene boyunca yapmak bence hiçbir insandan hiçbir şey götürmez.
Doğru hocam.
Bir sene boyunca biraz sosyal çevreni azaltabilirsin, biraz hobilerini azaltabilirsin, biraz sana çok keyif veren şeyleri azaltabilirsin. Ama o bir sene boyunca ben şu anda Emre'nin şöyle hissettiğini düşünüyorum. Ben zaten yapmam gerekeni yaptım.
Tabii.
Bundan sonra kamu kurumunda öğretmen olacaksam belki hayatımın 30 senesi, 25 senesi, inşallah sağlıklı bir ömürlü olsun, 30 senesi, 25 senesi garanti altına alındı.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Bundan sonra o bir sene boyunca eksik bıraktığını düşündüğü birçok şey yapabilir, yaşayabilir.
Hı hı.
Artık bağımsızlığını elde edecek, bir ekonomik gücü olacak, bir hayatı olacak, bir hayali olacak ve bu eksende hayatını 25 sene, 30 sene ki çok da pırıl pırıl bir kardeşimiz çok ciddi hedefler de koymuş kendisine. Demek ki her şey bir hayalle başlıyor ama hayalde kalmamalı. O hayal için hedeflerini, planını, programını, doğrularını, yanlışlarını hepsini en başta belirleyip yola ara ara düşsen de devam edebilmelisin. Eğer ara ara düşsen de devam edebiliyorsan sonu kesinlikle mutlu sonla bitiyor. Söyle kardeşim.
Son bir önerim var hocam.
Tabii tabii.
Şimdi hocam sürece başlarken ben ilk 200 hedefi koymuştum ve alandaki ortalamalarımıza göre net hedefi belirlemiştim.
Hı hı.
Arkadaşlara fikir olması açısından söylüyorum. Eğitimde 70 üstü, alanda 65 üstü herhangi bir net. Genel kültür, genel yetenekleri dilci olduğumuz için, matematik yapamadığım için 65 ila 75 için herhangi bir net o bandında. Yani arkadaşlar bu net bazını kendilerine hedef koyup ya da kendilerine göre bir hedef belirleyip mutlak suretle günlük çalışmalarını, ağırlık verecekleri çalışmaları buna göre yapmaları lazım. Bir tane de Instagram hesabım var. Teacher_Emre. Buradan da hocam çok çeşitli sorular soran arkadaşlar oluyor. KPSS ile ilgili hem Reels hem post olarak çok çeşitli içerik sunacağım. Bir iki hafta arkadaşlardan müsaade bekliyorum. Oradan da sorularını bana DM'den her zaman iletebilirler.
Sen de onlara en azından deneyimlerini paylaşırsın.
Tabii hocam, zaten içeriklere başladık hocam.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Sevgili Emre kardeşim bugün bizimleydi. Bence bir başarı serüveni, bir başarı hikayesi oluşturmuş. Kendisine bundan sonraki hayatında da başarılarının artarak devam etmesini canı gönülden diliyorum.
Çok sağ olun hocam.
İnşallah çok güzel bir geleceğin olur.
İnşallah hocam.
Yine seni farklı içeriklerde de benim hocam stüdyolarında ağırlamak isteriz.
Tabii hocam.
Her zaman burada bir evim var. Her zaman seni burada bekleriz. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Hocam davetiniz için ben teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. 2025 kpss süreci sizlere inşallah Emre gibi çok fazla başarı getirsin sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.